Hassalı çiftçiler bayramı buğday hasadı yaparak geçirdi. Bayramda da çiftçilerin buğday mesaisi devam etti. Sıcak ve kıraç tarlalarda yetişen buğday, arpa, cılban, mercimeklerin hasadı mini makinalarla biçilmeye başlandı. Biçerdöverlerin giremediği sarp ve engebeli arazilerdeki ekinler bu makinalarla biçilerek harman haline getiriliyor. Eskiden insanların imece usulü bir araya gelerek kılıç ve orakla biçtikleri ekinler teknolojinin yardımıyla daha kısa sürede ve zahmetsiz olarak biçiliyor. Üç tekerlekli mini biçerlerle hasat edilen ekinler makine yardımıyla demet haline getirilerek iple bağlanıyor. Bağlı olan ekin demetleri daha rahat bir şekilde alınarak tarlanın bir köşesinde harman ediliyor. Harman edilen ekinler patozla öğütülüyor. Sapından ayrılan taneler çuvallara doldurularak evlerin kilerlerine taşınıyor. Ekin sapları ise saman haline getirilerek kışın hayvanlara verilmek üzere samanlıklara istif ediliyor.
Hatay Hassa biçer döverin biçemediği engebeli yerlerde arpa, buğday hasatlarımız başlamıştır. Eskiden elle, orakla, tırpanla biçilen buğday, arpaları şimdi şu an bu ufak mini makineyle bağlıyor demet demet. Bu vaziyette Türkiye'nin her tarafını gezmekteyiz.